Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Bildiğiniz gibi zeytin dalı yelek modelini iki bölüm halinde anlattım. İlk önce modelin ana kısmını, daha sonra üste geçiş kısmını, kolunu, kol evini, yaka kesimini de anlattık. Başka bir videomdaysa zeytin dalı yelek modeli üzerinde yelekte oyularak ense yapılışını da anlattık. Böylece hemen hemen yeleğimizin tamamını aşama aşama anlatmış olduk. Ama sevgili takipçilerimden gelen istek üzerine kenar tığlamasını da göstermek istiyorum. Aslında çok basit bir tığlama. Belki de hepinizin bildiği bir tığlama şekli ama bir daha şekil üzerinde gösterelim, yelek üzerinde gösterelim. Böylece yeleğimizi tamamen tamamlamış olalım. Gördüğünüz gibi bu benim anlattığım parça. Tığ kullanacağız. Tığ istediğiniz, elinize alışkın olduğunuz bir tığ olabilir. Bir numara vermiyorum. Ben genelde yeleğin yan dikiş kısmına, mesela yeleği tamamen dikiyorsunuz. Yeleği diktikten sonra tığlama işlemine geçiyorsunuz. Tığlama işlemi yaparken de ben genelde yan dikişten başlıyorum ki hani dikiş yerinde kalsın diye. Şimdi bakın. Dediğim gibi biz kiprik yapma deriz, kirpik yapma deriz. Basit bir tığlama şekli. Bakın bir zincir çektim. Görüldüğü gibi hemen battım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Battığımın yan tarafına bakın batıp çekiyorum. Eğer eliniz çok sıkı ise, sık yapıyorsanız araya bir zincir çekin. Hemen yan tarafa tekrar batın. Yok, eliniz serbestse hiç zincir çekmeden direkt batın. Battıktan sonra 3 zincir çekiyoruz. Hemen gene bakın battığımızın içine yanından giriyoruz. Bir zincir çektim. Bakın hemen. Dediğim gibi bu zincir şart değil. O tamamen sizin baktığınızdaki görünüşünüze bağlı. Yoksa bakın battıktan sonra hemen de hiçbir zincir çekmeden tekrar modele 1, 2, 3. Fark ettiğiniz gibi yelekte çok güzel duruyor bu tığlama şekli. Evet, hemen bakın hiç bu sefer zincir çekmeden yaptım. 3 zincir çekiyorum. Hemen o battığımızın yan taraftaki boşluğuna batıyorum.
Yelek bittikten sonra bu tamamen yeleğin hem kenar kısmını toparlıyor, alt kısmını toparlıyor, hem de güzel güzel görünüyor. 2 3 zincir çekiyorum. Dediğim gibi muhtemelen çoğu hanım da biliyordur. Bakın. Alt kısmına da yan kısmında böyle devam edip gideceğiz. Evet sevgili örgü severler, gördüğünüz gibi böylece tığlamasını yapmış oluyoruz. Dediğim gibi bir zincir, bakın şu araya bir zincir çekmiş halim. Ama ben genelde zincir çekmeden yapıyorum. Daha düzgün düşüyor benim elimden. Ama dediğim gibi siz zincir çekerek de çekmeyerek de deneyin. Bazı elden ele sık olduğu zaman el mesela bu zincir çekmeden çok geriyor. Onun için zincir çekmek gerekiyor. Ama eliniz serbestse ve şöyle bakın. Şöyle düzlediğiniz zaman ne bir gerilme ne bir genişleme görmüyorsanız zincir çekmeden yapın. Baktınız geriliyor, hemen araya bir zincir çekerek yapın. Aynen kenar kısmına da geldiğimiz zaman bakın 3 zincir çekiyorum. Hemen batıyorum. 1 battım. Hemen battıktan sonra dibine tekrardan batıyorum. 1 2 3 yanına ve bakın burada döndüğüm için hemen bir zincir çektim. Onu ayarlayacaksınız işte sevgili örgü severler. Dediğim gibi ben genelde zincir çekmeden yapıyorum ama yan tarafa da geldik. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hemen batıyoruz. 1 2 3 zincir çekip gördüğünüz gibi şu yan boşluğa batıyorum. Hemen dibine tekrar. 1 2 3. Böylece bakın tamamen yeleğin ön kısmı, etek kısmı, yine kol evi kısmı hepsini bu şekilde tığlıyoruz. Kollarını da, önünü de, arkasını da yine detaylı fotolarını Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfamda görebilirsiniz zeytin dalı modelin. Yine bir önceki videolarımda anlattığım zeytin dalı yelek modelinde de görebilirsiniz yeleğin fotolarını.
Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorum da yapabilirsiniz. Sorularınıza da elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi gerek Instagram sayfamda gerek de YouTube kanalımda bana ulaşanlar bu kenar tığlamasını istediler. Ben de onun için tekrardan video çekmeyi düşündüm. Umarım faydalı olmuştur. Gördüğünüz gibi böylece tamamen başlayacaksınız bir taraftan, yakadan, enseden dolanacaksınız. Tamamen etek kısmı, her tarafı, kol kısmına da aynı işlemi yaparsanız hem şurası bir toparlanmış oluyor, hem güzel bir görünüş oluyor sevgili hanımlar. Yine bana abone olmak isterseniz hemen videonun alt kısmında abone yazısını tıklayarak da abone olabilirsiniz. Ya da videolarımın sonunda ortada çıkan YouTube kanalı resmime basarsanız oradan da kolaylıkla abone olabilirsiniz. Evet, görüldüğü gibi çok basit ama basit olduğu kadar da güzel bir şekil ortaya çıkıyor sevgili hanımlar. Bakın, hem altı güzel gösterdi hem yanım. Son bir kez daha videomun sonunda size anlatmak istiyorum. Dediğim gibi zincir çekip çekmemek size kalmış. Elinize, duruşunuza bağlı. Ben çekmeden yapıyorum. Çektiğim yerde şu köşede çektim gördüğünüz gibi. Bakın, direkt batıyoruz. Hiçbir şey yapmadan sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yine yan tarafına bastığım ilmeğin yan tarafına bu çektiğim 3 zinciri yine sık iğne şeklinde batıyoruz. Hemen tekrar bir yan tarafına. Baktınız bu çok gerdi. Eliniz sıkı. Model geldi. Hemen bu yan tarafa batmadan bir zincir çekip batıp 1, 2, 3 yine bu yan tarafına batacaksınız. Bakın, bir zincir diyorum, batıyorum. Bu tamamen sizin örüşünüze, elinize bağlı. Bakarsınız hangisi hoşunuza giderse zincir çekerek ya da çekmeyerek burayı halledersiniz. Evet sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalımda beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.